İzleyicilerimiz, Oğlakçılar Köyü'ndeki yolculuğumuz devam ediyor. Dediler ki bu köyün bir tane delikanlısı var dediler. Yaşı 90 dediler. Geleyim göreyim dedim. Bakalım Şükrü abi bizi neyle karşılayacak? Murat'ım yavaş yavaş gel kardeşim. Gel kardeşim, orada bir de ocakta bir şeyler kaynıyor ama ne kaynıyor? Gel yavaş yavaş geliyoruz. Geliyoruz. Şükrü abi arkada hazır kıta duruyor vallahi. O da olayın farkında değil. Gel abi gel. Gel. Gel kardeş gel. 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 Allahu Teala'dır insanın kaderini baştan sona yazan. Ekranlara geliyor Oğlakçılar Köyü'nde Kara Gazan. Arabayla hızlı gidiyorsan sağlam olmalı freni. Eğer Oğlakçılar Köyü'ne gelmişsen yiyeceksin kireni. Buradan buraya bağladım abi. Gerisini de sen bağlayacaksın Şükrü abi. Nasılsın?
İyiyim.
Yaş 90.
83.
Ne 83? 93 kendi kendini. Hayırdır ya? Yenge sağ mı?
Öldü.
Öldü bilerek. Ya değerli dostlar çok uyanık dediler.
Onu da kuyumda öldü, kuyumda.
Bir dakika. Bir dakika. Asıl yaşı 93. 83 diyor ki belki biri çıkar bir talibim olur diye. Az uyanık değilsin. Nüfus kağıdına baktım. 10 yaş kendini genç gösteriyor. Bugünlerde değerli dostlar nereye gitsem armut ikram ediliyor. Abi armutları benim için mi topladın?
Tabii tabii, senin için.
Çok yakışıklısın, çok karizmatiksin. Doğru mu abi?
Doğru. Doğru.
Evlenmek istiyor musun?
Yok yok yok.
Nasıl yok?
Yok.
Numara çekme. Şimdi Şükrü abi senin ne yaptın?
Dur gel.
Ceviz mi temizledin?
Ha ha ha.
Elleri ceviz temizledi.
Ceviz ceviz.
Şükrü abinin elinden bir armut yiyeceğim. Armudun iyisini kim yer?
Ha.
Bana böyle bir derin derin baktın. He? Armudun iyisini kim yer?
Şimdi lafım sana dokunmasın. Armut. İşin dağda var ya dağda.
Dağda ne var abi?
Ayı ayı.
Abi bu ayıdan niye bu kadar gocunuyorsunuz?
Bana bak.
Ayı zararsız hayvandır.
Bu bak sana bir şey konuşacağım.
Konuş canım benim.
Şimdi bir tane gelin var yanımda, bir de kız çocuğu var. Ben de merkepteyim. Balta yanı peşimde. Lan bu kadar yanaştık. Ayı yolundan çıktı, ayı yanı yoldan. Böyle bakıyor.
Sana.
Bak dedi gelin.
Sen merkebin üstündesin.
Merkebin üstündeyim.
Ayı sana bakıyor.
Bana bakıyor.
Evet.
Vallahi böyle. Baltayı çek dedi, ne olur ne olmaz dedi. Emrin baltayı çekmen. Elimde bir şahar ekmeği olsa yine Allah şunu çocuklara götüreceksin. Hiç vallahi diyeceksin.
Ayıya.
Diyeceksin. Ay, onlar da bir şey yapmaz. Eğer sen ona dokunursan artık hareket kepaze edersen orada.
Tabii kepaze eder.
Ben de atmam.
Ayıya dokunmayacaksın abi.
Hayır dokunmayacak. Ne dedim abi, ne dedim biliyor musun?
Ne dedin?
Böyle ettim.
Geç lan geç dedim böyle. Bak.
Ayıya.
Ayıya. Ben bunu her yerde anladım. Vallahi dokunmadan geçti yavruların yanına kadar dedim.
Adamsın.
Ana böyle dedi.
Bak ayıyla karşılaşırsanız Şükrü abinin yaptığı gibi yapacaksın.
Ama bak mal geçmeyince hareket etmedi.
Eyvallah.
Ama
Şimdi armudun iyisini Şükrü abi dedi ki ayılar yer dedi. Peki Şükrü abi benim için boy boy armut yapmış.
bu
Türkiye'nin en güzel armudu değerli dostlar.
da yedin ha.
Bakın şu armuttaki güzelliğe bakın. Hep böyle iri koca koca armut yiyecek halimiz yok. Bu da armut.
Oo, tamam.
Ben Şükrü abinin elinden bunu yiyeceğim. Şükrü abi şunu sapından bir tutuver abi. Tutuver. Şöyle ben onu yiyeyim abi.
Niye? Yumuşak pamuk gibi. Bakma bile yumuşamış.
Gömdüm abi.
Küçük ama ben gelene gidene veriyorum ben böyle.
Gömdüm abi. Şükrü abi. İyi yapıyorsun Şükrü abi. Ver o mübarek ellerini öpeyim.
Gelene gidene veriyorum böyle.
Gelene giden armut veriyorsun.
Veriyorum oho.
Eyvallah.
Oho.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.